Merhaba arkadaşlar. Bugün size yapay zekayı kullanarak nasıl insanların yüzde doksan dokuzunun önüne geçebileceğinizi göstereceğim. Aslında bu sandığınızdan çok daha kolay. Çünkü çoğu insan yapay zekayı doğru şekilde kullanmayı bilmiyor. Siz doğru adımları öğrenirseniz, sıfırdan başlasanız bile çok büyük bir avantaj elde edebilirsiniz. Merhaba sevgili Dijital Sermaye Akademi takipçileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Şunu baştan söyleyeyim. Biliyorum sizden biraz yatırım yapmanızı istiyorum. Ama sakin olun. Bu dışarıda yemek yemekten daha ucuz. Bugün bir McDonald's menüsü bile ChatGPT Pro'dan daha pahalı. Ve güvenin bana, birazdan paylaşacağım tüyoları uygularsanız bu yatırım size kat kat geri döner. Şimdi adım adım gidelim. Birinci, Pro hesap kullanın. Ücretsiz sürüm iyi ama Pro sürüm size çok daha güçlü bir model, hızlı yanıtlar ve ekstra özellikler sunar. Küçük bir yatırım ama getirisi çok büyük. İkinci, kendi ana komutunuzu oluşturun. Yapay zekaya kim olduğunuzu, ne yaptığınızı ve sizden ne beklediğini söylemezseniz size sıradan cevaplar verir. Ama kendi ana komutunuzu hazırlarsanız size özel sonuçlar alırsınız. Yani yapay zekaya adeta sizinle tanıştırma kartı vermiş oluyorsunuz. Üçüncü, sistem komutlarını kullanın. Ana komut sizi tanıtır. Sistem komutları ise nasıl çalışmasını istediğinizi söyler. Örneğin madde madde yaz, resmi üslup kullan, örnekler ekle gibi. Böylece her zaman istediğiniz formatta yanıt alırsınız. Dördüncü, net talimat verin. Bir isteği açık ve adım adım yazarsanız çok daha doğru sonuç alırsınız. Şunu yap, sonra bunu yap tarzında. Ne kadar net olursanız sonuç o kadar kaliteli olur. Beşinci, çıktıları geliştirin. İlk gelen cevabı direkt kabul etmeyin. Yapay zekaya yön verin. Bunu daha kısa yap, biraz daha resmi yaz, madde madde özetle gibi. Böylece sonuçlar giderek istediğiniz hale gelir. Altıncı, özel talimatları ayarlayın. Sürekli aynı şeyleri tekrar tekrar yazmaya gerek yok. Ayarlardan özel talimatları düzenleyin ve yapay zekaya sizin sesinizi, tarzınızı öğretin. Böylece varsayılan cevaplar bile hep istediğiniz formatta gelir. Yedinci, özel G P T'ler oluşturun. Düşünün. Her gün tekrar ettiğiniz işler var. Onlar için özel G P T'ler yapabilirsiniz. Mesela rapor hazırlama, e-posta yazma, özet çıkarma. Bir kere ayarlayın. Hep aynı şekilde sizin için çalışsın. Bu size günlerce zaman kazandırır. Yapay zeka rutin işleri üstlenirken siz yaratıcı kısma odaklanabilirsiniz. Peki sonuç ne?
Artık yapay zekayı sadece günlük sorular için değil, işinizi ve hayatınızı hızlandırmak için profesyonel bir araç gibi kullanabilirsiniz. Ana komutlar, sistem komutları, özel talimatlar ve özel G P T'ler. Bunları doğru uygularsanız gerçekten insanların yüzde doksan dokuzunun önüne geçersiniz. Her gün ufak adımlarla yapay zekayı hayatınıza ekleyin. Bu alışkanlık haline geldiğinde çevrenizde yapay zeka konusunda herkesin danıştığı kişi siz olursunuz. Eğer bu konuları daha detaylı öğrenmek ve adım adım kendi online gelir modelinizi kurmak istiyorsanız bu kanalda paylaşacağım diğer videoları da mutlaka izleyin. Ayrıca kanalımıza abone olmayı unutmayın.